Herkese merhabalar. Eğitim süreçlerinde ekranımızın alt kısmında yer alan sarı bant, işitme engelli izleyicilerimiz için eklenmiştir. Excel ile ilk kez tanışıyorsanız, bir önceki Excel ile ilk tanışma eğitimini izlemeniz öğrenmenizi hızlandıracaktır. Örneklemelerimizi yapmak için bir veriye ihtiyacımız olacağından ben nüfusumuza göre en büyük on ilimizin nüfuslarını, yüz ölçümlerini ve plakalarını içeren bir tablo hazırladım. Bu tabloyu kullanarak toplam nüfus nedir? İlk beş ilin nüfusu kaçtır? En küçük beş ilin nüfusu kaçtır? Nüfus yüzde on artarsa ne olur? Nüfus kadın ve erkek dağılımı nedir? Sorularını sorup bu soruların matematiksel formüllerini yazarak sonuca gitmeye çalışacağız. Formüllerimizi yazmadan önce nüfus ve yüz ölçümü rakamlarını ben rahat okuyamıyorum. Çünkü binler separatörü yok. Önce binler separatörünü ekleyelim. Ben çalışacağım alanın üzerine işaretliyorum. Sağ mouse diyorum. Hücre biçimlendir ve hücre biçimlerinin içerisinden sayı sekmesindeki bin ayıracını kullan ifadesini tamam diyorum ve küsurat olmayacağı için rakamlarımda ondalığı sıfıra indiriyorum. Bunların formatını düzelttim fakat İstanbul'un nüfusunu okuyamıyorum. Çünkü İstanbul'un nüfusu bu hücrenin alanına sığmıyor. O yüzden hücremin alanını genişletmek için sütunun genişliğini arttırdım. Şimdi sorumuza geri dönelim. Sorumuz toplam nüfus nedir diye bir soru idi. Bunun normal klasik uzun formülünü nasıl yazarım ve daha sonra kısa formülü nasıl yazarım şeklinde çalışalım. Eşittir diyorum ve toplayacağım rakamları, yani nüfus rakamlarını mouse'umla seçiyorum. Aralarına artı işareti koyarak işlemimi yapıyorum. Yani Antalya'nın nüfusu artı Adana'nın nüfusu, Konya'nın nüfusu, Şanlıurfa'nın nüfusu, Antep'in nüfusu ve Kocaeli'nin nüfusu şeklinde yazdım. Sonuçta da Enter'a bastım. Formülümü yazdım fakat formülümün içeriğini şu an ekranımda göremiyorum. Bunun için ne yapabilirim? Hücrenin üzerindeyken F iki tuşuna basabilirim. Bunu yaptığım zaman hücrenin içindeki formülde etkilenen tüm hücreleri Excel bana renklendirilmiş olarak gösterir. Başka ne yapabilirim? Hücrenin üzerindeyken mouse'umun sol butonuna çift tıkladığımda aynı neticeye varırım. Ya da mouse'umu adres çubuğunun üzerine getirip bir defa sol klik yaptığımda da yine aynı şekilde Excel bana formülümde etkilenen yerleri gösterebilir. Bu şekildeyken düzeltmeler, düzenlemeler, eklemeler, çıkartmalar yapabilirim formülüme. Ben yazdığımız formüllerin ekranda kalmasını istiyorum. Çünkü ilerleyen aşamada farkları beraber daha rahat görelim diye. O yüzden şunu yapıyorum. Formülümün başına eşittirimin sol tarafına üstten tırnak işaretini yapıp Enter'a basıyorum. Bu hareketi yaptığınızda Excel yazdığınız formülü metin olarak algılar ve ekranda görmenizi sağlar.
İlerleyen aşamada büyük formülleri yazdığımızda kimi zaman bu çalışmaya ihtiyacımız oluyor. Çünkü formüllerin neresinde bir hata olduğunu bu şekilde çok daha rahat analiz edebiliyoruz. İkinci sorum neydi? İkinci sorum ilk beş ilin nüfusu kaçtır sorusuydu. Yine bunu normal klasik yöntemle yapalım. Eşittir diyorum. Bu sefer hücrelerin adreslerini yazarak yapacağım. Yani C dokuz artı C on artı C on bir artı C on iki artı C on üç dedim ve Enter'a bastım. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorum neydi? En küçük beş ilin nüfusu kaçtır? Yani ben daha önce hesaplamış olduğum toplam nüfustan ilk beş ilin nüfusunu çıkartırsam istenmiş olan sorunun cevabını bulmuş olurum. Eşittir diyorum. Daha önce yapmış olduğum formülü aldım. Eksi dedim ve ilk beş ilin nüfusunu içinden düştüm. Şimdi soru dördümüze bakalım. Nüfus yüzde on artarsa nüfusumuz ne olur? Bu soruya cevap vermeden önce şunu hatırlamamız gerekiyor. Matematikte olan işlem önceliği özelliği Excel için de geçerli. Yani bir formül çubuğunun içerisinde yazacağınız formülde çarpma ve bölmeyi aynı zamanda toplama ya da çıkarmayla birlikte kullanıyorsanız, formülünüzü parantezli yapmazsanız eğer sonucu doğru olarak bulamazsınız. Bunu iki örnekle beraber görelim. Yani birisi parantezli, parantezsiz, diğeri parantezli olsun. Bu iki formülü birlikte yazalım şimdi. Şimdiki işlemi de yapalım beraber. Parantezsiz ve parantezli benim formülümü, yani bütün illerimin nüfusunun toplama formülümü yazdım. Aynı şekilde bir kez daha yazdım formülümü içeriye. Formülümü şimdi bir tanesini parantez kullanarak bir tanesini de parantezsiz yapacağım. Birincisi parantezsiz olsun. Toplam nüfusu hesaplasın. Sonra çarpı bir nokta bir olarak bunun yüzde on arttırsın. İkincisinde ise önce şunu söylüyorum Excel'e. Benim vermiş olduğum toplama işlemlerini gerçekleştir önce. Sonra rakamı bir nokta bir ile çarp. Gördüğünüz gibi iki farklı sonuç çıktı. Fark neden oluştu? Şunun için oluştu. Bu formülümüzün içerisinde Excel C on sekiz hücresini bir nokta bir ile çarpıp diğerlerinin üzerine topladı. Alttaki çubuktaki formülde ise önce toplama işlemini gerçekleştirdi, sonra bir nokta bir ile çarptı. Yani doğru olan formülümüz bu formüldür. Diğeri yanlış bir formül. Bizi doğru sonuca götürmeyecek bir formüldür. Beşinci sorum neydi? Beşinci sorum nüfusun kadın ve erkek dağılımı nedir? Bunun için şöyle bir şey yapalım. A bir hücresine kadın yüzde diyorum. B bir hücresine de erkek yüzde diyorum.
Nüfusumun yüzde kırk sekizinin bayan olduğunu söylüyorum. O zaman erkekler yüzde kaçı tekabül eder? Ne yapmam gerekiyor? yüz eksi kadınların oranı dediğim zaman erkeklere düşen oranı bulmuş olurum. Şimdi hesaplamamızı yapalım. Hücremizin içerisine bütün nüfusumuzu toplayalım. Biraz önce gördüğümüz gibi toplamayı parantezin içine alalım. Çarpı diyelim. Bayanların nüfusun içindeki oranı bölü yüz dediğimde nüfusun yüzde kaçının kadın olduğunu bulurum. Erkekleri nasıl bulurum? İki yöntemle de bulabilirim. Aynı şekilde hesaplayabilirim. Yani eşittir derim. Formülümü yazarım. Parantezimi alırım. Aynı şekilde çarpı deyip erkeklerin oranı bölü yüz şeklinde hesaplayabilirim. Şu anki verimizin içerisinde on satırlık bir veriydi bu. Verimiz on bin, yüz bin, bir milyon satır da olabilir. O zaman nasıl yapacağız biz toplama işlemini? Herhalde böyle aralarına artı yaparak sonuca varmak bir ömre tekabül edebilir. Bunun için Excel, formül çubuğunuzun yan tarafında bulunan F X butonuna bağlı fonksiyonlar hazırlamış durumda. Bu fonksiyonlarla çok daha kısa sürede çok daha rahat bir şekilde formüllerimizi yapabilmemiz mümkün. Şimdi biz de ilk fonksiyonumuzu birlikte bir görelim. Ne demek istiyorum? Fonksiyon. Fonksiyon kavramına girmeden önce bilmemiz gereken bir durum var. O da alan kavramı. Alan nedir Excel'de ve alan nasıl ifade edilir? Ona bir bakalım. Bizim nüfuslarımızın olduğu yerin başlangıcı C dokuz sütununda, bitişi de C on sekiz sütununda. Excel için bu alanın anlatım tarzı şu şekilde. Alanınızın en üst sol hücresi ile en alt sağ hücresini Excel'e sola başlangıcınızı, sağda bitişinizi yazarken araya iki nokta üst üste koyarsanız eğer, Excel bahsettiğiniz alanın yani formülünüzün nereye ilişkilendirildiğini anlar. Şimdi ilk fonksiyonumuzu birlikte yazalım. Eşittir dedim. Topla dediğimde Excel fonksiyonlar içerisinde üç tane toplamayla alakalı fonksiyon varmış. Bunları ekranıma getirdi. Ben topla fonksiyonuyla çalışmak istiyorum. Yapacağım hareket şu. Toplamayı yapacağım alanın en üst hücresi ile en alt hücresini Excel'e söyleyeceğim. Yani C dokuz hücresi ile iki nokta üst üste C on sekiz hücresinin arasında kalan alanı topla dedim Excel'e.
Gördüğünüz gibi demin yaptığımız formül ile bu formül aynı neticeyi bize verdi. Bu iki formülün farkı nedir diye baktığımda burada hücrenin içerisinde ne kadar etkilenen hücre varsa formülümde hepsini farklı renklerle gösteriyor Excel. Fonksiyonda ise alanın komple işaretleyip tek bir alan olarak bana gösteriyor. Niçin? Çünkü bu bir alan formülü idi. Toplanın içerisinde başlangıç ve bitişini verdiğimden dolayı. Şimdi ikinci sorumuzu da tekrar fonksiyonla hesaplayalım. Ne isteniyor benden? İlk beş ilin nüfusu kaçtır? Yani C dokuz ile C on üç arasının toplamı nedir diye söylüyor. Topla yazdım. Parantezimi açtım. C dokuz hücresi iki nokta üst üste dedim ve mouse'umla gidip on üçüncü hücreyi seçtim. Gördüğünüz gibi Excel otomatik olarak alanın etrafını işaretledi. Benim doğru yapıp yapmadığımı bu şekilde çok hızlı bir şekilde görebilirim. Enter'a bastım. Sonucum aynı çıktı. Şimdi soru üçe tekrar geri dönelim. Fonksiyonu tekrar yazacağım. Eşittir dedim. Topla fonksiyonunu kullanacağımı söyledim. Parantez açtım. Excel şu an benden sayı bir ve sayı iki diye değerlerimi istiyor. Yani toplayacağım alanı soruyor buna. Ben diyorum ki mouse'umla şu beş değeri dediğimde Excel'in formülün içine kendisi yerleştirdi ve Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi aynı şeyi mouse ile de yapabilirsiniz. Soru dört içinde fonksiyonumuzu kullanarak cevap verelim. Eşittir diyorum. Topla fonksiyonunu çağırdım. Önce bütün nüfusumu toplamını buldurdum Excel'e. Sonra çarpı bir nokta bir yani yüzde on artarsa ne olur dedim. Beşinci sorumuza tekrar geri dönelim. Kadınların ve erkeklerin nüfusun içerisindeki oranlarını bulalım. Önce bayanların formülünü yazalım. Topla dedim. Önce bana lazım olan bütün nüfusumun toplamı lazım bana. Toplamını hesapladım. Sonra çarpı dedim. Kadınların oranını aldım. Bölü yüz dedim ve Enter'a bastım. Erkek nüfusu hesaplarken iki tane fonksiyonu bir formül içinde kullanalım. Ne demek istiyorum? Önce gidelim. Bütün nüfusumuzu bulalım. Bütün nüfusumu buldum. Sonra da bulmuş olduğum toplam nüfustan az önce hesaplamış olduğum bayan nüfusunun formülünü yazarak içinden düşeyim. Ben eğitim verirken formüllerin ekranda görünmesi için tırnakla formülleri ekranınıza yazmıştım. Excel bunu kendisi nasıl yapıyor ona bakalım. Formüllere yazdığım çubuğu sildim şimdi. Ve Buton üzerindeki formüller seçeneğinin altındaki formülleri göster butonuna tıkladım. Ve Excel'in formüllerinin hepsini aktif olarak şu an ekranımda görebiliyorum. İstersem edit edebilirim. Kim nereyle etkilenmiş, nereye hesaplamış şeklinde görebilirim. Eğitimimize burada son verelim. Süremiz on iki dakikayı geçmiş durumda. Bir sonraki dersimizde de bu tabloyu üzerinden daha farklı çalışmalar yaparak Excel'deki formül kavramını daha detaylı olarak incelemeye devam edelim. Excel'e giriş serimizin birinci dersinin sonuna gelmiş olduk. Edindiğimiz ön bilgiler: toplama, çıkarma, çarpma, alan nedir, fonksiyon nedir, matematikte işlem önceliği, topla fonksiyonuna örnek, formül göster özelliği. Bu konulara göz atmış olduk. İkinci dersimizde biraz daha formüllerin içine girmek umudu ile sağlıcakla kalın.